Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Mesh modelleme araçlarını tanımaya devam ediyoruz. Bu kez hangi aracı tanıyacağız? Bridge aracını, yani köprü aracını tanıyacağız. Oldukça faydalı bir araçtır. Bu aracımızı hem yüzeylerde hem de kenarlarda uygulamamız mümkündür. Vertexlerde doğrudan bir komutu yoktur. Ancak arama yoluyla F üçe basıp arama yoluyla bu komuta ulaşabiliyoruz. Şimdi hemen örneklerle dersimize geçelim. Şöyle küpümüzü bir seçelim. Buna bir yaklaşalım birazcık. Şöyle edit moduna giriş yapalım. Bakın şu anda vertex modundayız. Vertex modunda olduğumuz, yani noktaları seçme modundayız. Yukarıdan da görüyoruz bu modları. Bunlara geçiş yapmak için ikiyi ve üçü kullanıyoruz. Bakın vertex, kenar iki, üç de yüzey modu. Şu an için yüzeyde kalsın, fark etmiyor. Şimdi ben Shift D ile bu küpü çoğaltacağım. Bakın Shift D'ye basıyorum. Şöyle fare tekerleğini basılı tutuyorum. Basıyorum bir kere. Bunu yukarıya doğru kaldırıyorum. Şimdi bundan bir tane çoğaltmış olduk. Biraz daha yukarı alabilirim. Biraz geriye doğru gidiyorum. Şimdi bakın eğer ben e, taba basıp object moduna geçersem bu iki tane nesnenin de birbirine yapışık olduğunu görürüz. Yani edit modundayken nesneleri çoğaltırsak object modunda bu iki nesne de birbirine bağlı olur. Tekrardan edit moduna geçiş yapıyoruz. Bu yüzeyini seçiyorum alttakinin. Diğerinin de shift'e basılı tutarak bu yüzeyini seçiyorum. I'ya basarak şöyle bir inset uygulayacağım. Bakın inset'i hafiften şöyle uyguluyorum. İçeriye doğru çekiyorum. Şimdi hem bu alttaki nesnenin yüzeyini inset yapmış olduk. Hem de diğerini inset yapmış olduk. Çünkü ikisini de seçmiş olduk. Evet, şimdi bridge aracını kullanabiliriz. Nasıl yapacağız? Kontrol F'ye basalım. Ben burada göremedim bridge araçlarını. Sağ tıkladığım zaman ortaya çıkıyor. Bakın burada göremiyoruz. Sağ tıkladığımız zaman bu menüde hemen Bridge Faces diye bir seçeneğimiz vardır. Buna tıklıyoruz. Bakın bu ne yaptı? Buradaki yüzeyleri birbirine bağlamış oldu. Alttaki ve üstteki nesnenin yüzeyleri bağlanmış oldu. Gelin şimdi araçlarımızı tanıyalım. Sol alt köşede araç kutusunu çalıştırıyoruz. Burada birçok aracımız var. Bunlarla ilgili bütün örnekleri vermeyi düşünüyorum. Şimdi öncelikle şurada Connect Loops vardır. Buna şu an için girmeyeceğim. Farklı bir bölümde bunu göstereceğim. Yani farklı bir örnek üzerinden göstereceğim. Burada Merge vardır. Merge'e tıklayalım bakalım ne yapıyor. Burada böyle bir birleştirme yapıyor. Merge faktörde de bakın ortalarda bir yerde birleştirmeyi yaptı. Bunu sıfır nokta beş değerini almış. Eğer bununla oynarsak bakın yapıştırmanın nerede olduğuna karar veriyoruz.
Bakın. Tekrardan bunu eski haline almak istiyorum. Nokta beş değerini giriyorum ve merge'ü kaldırıyorum. Burada bir de twist değeri vardır. Twist de bunu büker. Bakın şimdi şöyle bir büküyorum. Yalnız bu çok uygun olmayacaktır. Number of cuts'la, yani kesik sayısıyla buradaki kesik sayısını bir artıralım. Örneğin yirmi, hatta birazcık daha artıralım. kırk ya da elli yapalım. Burada bakın yüzeylerde kesikler oluşturmuş olduk. Şimdi bükme işlemini yapalım twist'le. Çok daha uygun bir bükme işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şöyle bakın, bükülme efektini vermiş olduk buraya, katmış olduk. Aşağıda isterseniz kesik sayısını daha da artırabilirsiniz. Tabii ki ideal boyutlarda hani sayıda tutmakta fayda var. Aksi halde çok fazla yüzey sayısına sahip olur. Nesneleri çoğalttıkça üç D alanda çalışmakta biraz zorlaşabilir. Tabii birazcık grafik kartıyla da ilişkili bu durum. Şimdi burada bakın aşağıda interpolasyon metodu vardır. Blend Path demiş. Bunu mesela linear aldığımız zaman çok ince farklılıklar oluyor. Bunu diğer örneklerimizde daha iyi bir şekilde gö- görürüz. Şöyle Blend Surface'ı alalım. Bakın burada Surface'da da böyle bir etki veriyor. Yüzeylere yönelik bir interpolasyon uyguluyor. Linear'da çok büyük bir fark yok. Yani Path'le beraber. Ancak Surface'da böyle bir etki veriyor. Bakın burada Smoothness var. Yani yumuşatma değeri. Bunu çok daha yumuşak bir hale getirebiliyoruz. Örneğin diyelim ki böyle bir hani mimari çalışma yapıyorsunuz. Bu tür şeyleri kullanabilirsiniz veya bir parmaklık yapmak istiyorsunuz. Böyle bir yapıda bunu kullanabilirsiniz. Sandalyelerde, mobilyalarda bunları kullanabilmeniz mümkündür. Smoothness'u şimdilik şöyle bir bir değerine alalım. Eski değerine. Burada profil var. Profilden diğer örneğimizde bahsetmek istiyorum. Şimdi tekrardan bunu şöyle bir Blend Path'e alalım. Path'e aldıktan sonra tekrardan profille de oynayabiliriz. Bakın şu şekilde çok güzel e, görüntüler oluşturabiliyoruz. Burada smooth da tabii ki sharp'ı aldığımız zaman hani kenarlarda profili şöyle düşünün. Şu kenar bütünlüğünü düşünün. Burada bir keskinlik oluşturmuş oluyor. Bakın. Sphere'i aldığımız zaman çok daha böyle şuradaki şeklimize dikkat edin. Buradaki profili aynen buradakine uygulamış oluyoruz. Yine profil faktörünü artırıp azaltabiliriz. Hatta smoothness'ı da artırıp azaltabiliriz. Buradaki araçları sık sık kullanmak gerekiyor. Ee, bakalım twist'te çok fazla etki etmiyor. Twist genelde ikide çok daha uygun oluyor. Merge bu haliyle yaptığımız zaman döndürülmüş bir şekilde yine görmekteyiz.
Peki bununla başka neler yapılabilir? Yeni bir örnek hemen size göstereyim. Kontrol N'ye basıyorum. General diyorum. Yeni bir örneğimize geçeceğiz. Şimdi şöyle küpümüzü bir silelim. Yeni bir tane ne ekleyelim buraya? Circle, çember ekleyelim. Bunu ben birazcık büyütmek istiyorum. Şöyle. E, Tab'a basıyorum. Edit moduna geçiyorum. Bir numarayla bir yan görünüme geçelim. Yani front ortografik burada yazıyor zaten. Ön ortografik düz görünüme geçiyoruz. Şimdi Shift D ile ben burada bunu çoğaltıp şöyle yukarıya doğru kaydırıyorum. Bakın çoğaltma işleminde bir geriye alayım. Tekrardan şöyle yapıyorum. Shift D'ye basıyorum. Sonra fare tekerleğine bir kere tıklıyorum. Faremi yukarıya doğru kaydırıyorum. Bu da güzel bir yöntemdir. Şimdi şöyle kontrole basarsak bakın ızgaraya bağlı bir şekilde yukarıya çıkartırız. Kontrole basıyorum. Yukarıya doğru tam anlamıyla ızgaraya örtüşecek şekilde bunu iki birim ızgarada taşımış oluyoruz. Bakın bir birim burayı düşünün. İkinci birim burası olsun. Tam olarak oraya taşıdık. Şimdi Shift R'ye basarsam birim birim aynı birimde bunu taşımış oluruz. Bir tane daha taşıyorum. Bakın şöyle yukarıya doğru, yalnız Shift R'ye basacakken yanlışlıkla kopyalamış oldum. Fark etmiyor. Buraya tekrardan kontrole basılı tutarak alalım. Bakın S'ye basarak bunu küçülteceğim. Şöyle hafiften küçültüyorum. Sonra bir tane daha bundan şöyle bir Shift D ile çoğaltıyorum. Biraz yukarıya alıyorum. Bir birim. Ee, üç tane bunlardan bulunsun. Şöyle bir tane daha alıyorum. Bunu da küçültüyorum şöyle. Birazcık. Shift D ve sonrasında bir birim. Bunlardan da şöyle yukarıya doğru alalım. Bakın şöyle yandan baktığımız zaman ne yapmış olduk? Şişeye benziyor. Şimdi bunu bridge yöntemiyle birleştirebiliriz. Şimdi ben burada ikiye basıyorum. Kenar moduna geçiyorum. Bunların tümünü seçeceğim. Yalnız şöyle bir durum var bridge'de. Şimdi e, çift olmalı. Bridge kurmak için, yani burada kurabiliriz ama çift sayı olması önemli. Çiftleri oluşturabilmek için, hani buradaki köprü looplarını oluşturabilmek için çift sayı önemlidir. Bir bakalım burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Mesela şu en üsttekini silebiliriz. Tamamen hepsini siliyoruz. Çünkü çift olmadığı zaman bunları çiftlere ayıramıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tamamını A ile seçiyoruz. Burada Kontrol E'ye basıyorum. Bridge Edge Loops diye bir seçeneğimiz vardır. Bakın buna tıkladığım anda bunların hepsini artık birleştirmiş oluyoruz. Şimdi tekrardan araç kutusunu açalım. Burada bakalım şöyle bir twist yapabilirsiniz yine. Yaklaşalım. Büküyoruz. Bakın. Sonra yine üzerinde kesikler oluşturabilirsiniz. Şöyle bir beşe kadar oluşturalım. Yine burada interpolasyonu değiştirebiliriz. Bakın şimdi smoothness faktörüne geldiğimiz zaman Kenarlarla nasıl oynadığını görüyoruz. Buraları çok daha yumuşak bir hale getiriyoruz. Bunu tekrardan şöyle bire alalım. Sıfıra getirdiğimiz zaman yumuşaklığı ilginç bir görüntü oluyor bakın. Tekrardan bir bire getirelim. Şurada profil faktörüyle oynayalım. Bu da güzel bir yöntem. Bakın şimdi. Örneğin buna bir değeri girelim. Ve artık burada profil shape'de de smooth değil de örneğin linear alalım. Şu kenarları çok daha etkili bir şekilde e, keskin hale getiriyor. Düz hale getiriyor. Bakın profil faktörünü artırıp yine azaltabilirsiniz. Tekrardan burada neyi alabiliriz mesela? E, ne aldık? Bir bakalım şöyle. Profil faktörü inverse square aldık. Sphere aldığımız zaman bakın böyle bir görüntü var. Hatta profil faktörünü artırdığımız zaman çok daha ilginç görüntülere, ilginç görüntüler oluşturabiliriz. Smoothness var. Yine yumuşaklıkla oynayabiliriz. Dikkat edin. Gayet güzel etkiler oluşturabiliyoruz. Örneğin sharp dediğimiz zaman böyle bir etki oluşturuyoruz. Profil faktörünü artırabiliriz. Bakın Blender'ın çok güçlü bir yanı var. Yani bir araçla hani bir, bir nesne oluşturuyorsunuz. O araçla ilgili e, detaylar var. O detayları kullanarak birçok sonuca ulaşabiliyorsunuz. O yüzden Blender bu açılardan bakıldığında biraz zor bir program. Ama kurcalamayı seven birisiyseniz harika işler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Mesela normalde modelleme yapmak istiyorsunuz. Böyle bir şekil oluşturmak istiyorsunuz. Bunu diğer modelleme yöntemleriyle e, çok daha başarılı bir şekilde oluşturamıyorsunuz. Ama bakın Bridge Edge Loops bunu belki de bu şekli en son oluşturabileceğiniz şekil gibi gözükse de bakın işte böyle bir şekli bununla oluşturmuş oluyoruz. O yüzden biraz Blender kurcalamayı e, gerektiren bir program. Bakın bir de twist yapalım. Döndürelim. E, döndürdüğümüz zaman da ilginçtir. Dikkat edin, çok ilginç. İçeriye çekiyor. Çok daha farklı görüntüler oluşturabiliyor. Tekrardan şunu şöyle bire getirelim. Hatta şu an için twist yapmaya gerek yok. Değerleri şöyle bir sıfırlayalım. Profil faktörünü sıfırlayalım. Bir de şurada open loop var. Burada merge edersek en üstte topluyor. Herhangi bir şey yapmıyor. Merge faktörle oynarsak yukarıya ve aşağıya çıkartıyor. Çok büyük bir etkisi yok. Merge'i kaldıralım. Burada bakın open loop denilen bir seçeneğimiz var. Bunu close loop aldığımız zaman şu yukarı bölümde bir etki yapıyor. Bakın şöyle open'la closed arasında. Belki burada şu hani profil faktörünü biraz artırırsak Çok daha farklı etkiler verebiliyor. Bakın şunu birazcık daha artıralım. Şöyle örneğin linear alalım. Closed loop, open loop. Bakın. Tam olarak bir ön görünüme geçelim. Closed loop'ta ortadaki ana gövdeyi koruduğunu görüyoruz. Şu şekilde bakarsanız şişe görünümünü koruyor. Peki loop pairs dersek bakın bunu böyle parçalarına ayırmış oldu. Yine burada isterseniz smoothness değerini artırıp azaltabilirsiniz. Profil faktörüyle oynayabilirsiniz. Yine aynı şekilde şeklinde değiştirebilirsiniz. Bakın bunların her birisi sizin için farklı farklı şekiller olmuş oldu. Yani bunları bile, buradaki seçenekleri bile değiştirerek farklı geometrilere ulaşmak mümkündür. Gerçekten harika özellikler. Mesela interpolasyonu da değiştirelim. Linear'ı alalım. Bakın Linear'da çok daha yumuşak oldu. Smoothness'ı azalttığımız zaman Linear'da smoothness işe yaramıyor. Bunu gözlemledim. Blend Path'de yarıyor. Bir de Blend Surface'da yarıyor. Bakın smoothness bunlarda Blend Surface ve Blend Path'de işe yarıyor. Ama Linear'da yaramıyor. Linear doğrudan bunu standart bir kabarıklığa getiriyor. Mesela burada ne yapabilirsiniz? Diyelim ki tamamladık. Bunu parçalarına da ayırabilirsiniz. Örneğin şöyle geliyoruz. Buna yaklaşıyoruz biraz. Burada örneğin herhangi bir yeri seçiyorum. L'ye basıyorum. L'ye bastığım zaman bunun tamamını seçmiş oluyorum. P'ye basıyorum. Selection diyorum. Bunu artık diğerlerinden ayırmış oldum. Object moduna geçtiğim zaman bu parçayı diğerlerinden ayırmış oldum. Artık yalnız diğerleri bir arada duruyor. Tekrardan bir tanesini seçerim. L'ye basarım. P ile selection derim. Bunları ayırırım. Bakın yine object moduna geçtiğim zaman bunu ayırırım. Toplu halde de ayırabilmemiz mümkündür. Şöyle bakın buraya geçelim. Bunu bir seçelim. Shift'e basılı tutup bunu seçelim. Yine L ile bu sefer P'ye basıp selection'la ikisini de birbirinden ayırt edebiliriz. Alın size ayrı ayrı e, herhangi bir modellemede kullanacağınız nesneler. Gerçekten Blender bu noktalarda çok güçlü diyebilirim. Evet arkadaşlar, böylece bir modelleme aracında tanımış olduk. E, ilerleyen zamanlarda yine modelleme araçlarını tanımaya devam edeceğiz. Kendimize çok iyi bakıyoruz. Sonraki derse kadar evlerimizde kalmaya dikkat ediyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve sağlıklı kalın diyorum.